Vefa Destek Grupları da gün boyu durdurak bilmeden görev yaptı. Kapı kapı dolaşıp evlerinden çıkamayan ihtiyaç sahiplerinin taleplerini karşıladılar.
Alo, iyi günler. Bir yardım talebimiz olmuş.
İyi günler diliyorum efendim.
8 Nisan ve 9 Nisan maaşlarını istiyorsunuz, doğru mudur?
Sahada 600'e yakın personelimiz var. Burada 40'a yakın arkadaşımız çalışıyor.
Türkiye genelinde ise 7 gün 24 saat görev başında olan binlerce Vefa Destek Timi var.
Bu hafta ikincisi uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle sokağa çıkamayanların ihtiyaçları yine valilik ve kaymakamlıklar bünyesinde oluşturulan Vefa Destek Hizmetleri tarafından gerçekleştiriliyor. Oluşturulan ekiplerin ekranlarına isteyenlerin talepleri düşüyor ve burada çağrı merkezindeki ekipler tarafından çağrılar karşılanıyor.
İhtiyacı olan vatandaşlarımızın her türlü bize telefon açan her türlü ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Vefa Destek Hizmetleri çağrı merkezine gelen talepler titizlikle not alınıyor. Alınan notlar destek hizmetlerinin ekiplerine ulaştırılıyor ve adres bilgileri ve alınacaklar listesi ekipler tarafından teslim alındıktan sonra yola çıkılıyor.
Nuri Hanım, gıda yardımı paketimiz var. Bu Zirvekent Mahallesi'nde Cengiz Bey'in.
Tamam, en kısa zamanda teslim ediyoruz.
Adrese geldik, teslim edeceksiniz. Sizden neler istenir?
Bizden gıda yardımında bulunuldu Mamak Kaymakamlığı olarak. Ücretsiz paketlerimizden bize hazırladık ve ailemize yardım için getirdik. Mamak Kaymakamlığı Sosyal Vefa ekibinden geliyoruz.
Boyacıyım, iş bulamadım. Evdeyim. Sizi aradım. Allah razı olsun. Yardımcı oldunuz.
Şu dakikalarda bir eczaneye gidiyoruz. Ekipler talep edilen ilaçları alarak istenilen adrese ulaştıracaklar.
Kulak ağrısı varmış. Ağrı kesici ve antibiyotik alacağız.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. İyi günler. Evet, acilen ilacı teslim etmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Eczaneden alınan ilaçları vakit kaybetmeden Vefa Destek ekipleri belirli adrese getiriyorlar. Şimdi birazdan da ekiplerle birlikte o ilacı teslim edeceğiz.
Ben bunları her gün kullanmak mecburiyetindeyim. Kullanmasam tabii bir sürü bir şeyler, noksanlıklar gerek olurdu yani.
Dışarı alınmadığı için çıkamıyoruz da bunu da yutması lazım. Yani böyle olduğu çok güzel.
Bize günde 800'e yakın istek geliyordu. Bugün biraz daha sayı düştü. Vatandaşlarımıza tedbirli oldukları için tekrar teşekkür ediyoruz. Sokağa çıkmasınlar, biz buradayız.